Gandelyalılar Bakugan Interspace'i ele geçirip bizi zorla dışarı attıktan sonra Nitya için savaşta işler kötüye gitmeye başladı. Fabia gezegenine dönerken ona katılıp ona savaşında yardımcı olmaya karar verdi. Oraya vardığımızda bizi saray şövalyesi ilan ettiler. Şimdi Dünya ve Nitya, Baradius'un kutsal küreyi çalmasını engelleme mücadelesinde birleşti. Şansımıza Colossus Dragon bizim tarafımızda. Baradius ve on ikili takım yenileceksiniz. Şimdi Drago, Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Çok güçlüler.
Ha, görünüşe göre bu savaşta bulunmana gerek bile yok Darak. Ha? Demek geri geldiler öyle mi?
Den!
Tam zamanında.
Bir süre önce gelmeniz daha iyi olur.
Barodius! Artık sonun geldi! Bakugan savaşçıları. Büyü bozuldu.
Prenses! Aa! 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 Aa!
Aranos!
Aa! Aa!
Uzun Herküles!
Merhaba. Beni özledin mi prenses?
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk! Ventus Black Flyer!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Aquos Nitrius!
Geç kaldığımız için bağışlayın efendim.
Kazarina ve Jill neredeler?
Kazarina Prenses Fabia ile savaşmak için geride kaldı.
Ve Jill'in gemisi savaşçıların saldırısından hasar görmüş. Onarılmasını sağlıyor ve bu sırada bizi önden gönderdi.
Hmm.
Evet öyle değil mi Airzel?
Hmm. Doğrudur, ekselansları.
Yetenek etkin. Zehir salıcı.
Ah, yetenek etkin. Levha kalkanı.
Bu tipleri yenmek hiç kolay olmayacak Jack. Bunlar Kazarina'nın bizi etkilediği hipnoz büyüsünün altındalar.
Hmm.
Sanırım onları uyandırmamız gerek.
Dikkatinizi toplayın. Bunu yapabiliriz. Yetenek etkin. Yıldırım fırtınası. Yetenek etkin. Spiral basın. Aa, evet. İşte bundan söz ediyorum Amphibos.
Yetenek etkin. Kıvılcım kasırgası.
Kurtulmalısın Jesse. Yetenek etkin. Karanlık mızrak.
Bu senin iyiliğin için Filiseon.
Savaş donanımı güç. Aksator. Bim Blitzer. Lukix. Blastroid. Ah!
Hazır mısın Dan?
Tabii ki.
Ha, sanırım Darak evrimleşmiş dediklerinde gerçeği söylüyorlarmış.
Göster kendini Parodios.
Dur bakalım. İmparatorla savaşmak istiyorsan önce beni geçmen gerekecek. Yetenek etkin. İndiren çarpışma.
Geliyor.
Drago!
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Yetenek etkin Megalotarama!
Seni mahvedeceğim. Avtar!
Pekala Drago. Bunu zor yoldan öğreneceksin. Ben artık senden üstün Bakugan'ım.
Bir kez daha aptalca kibrin sonun olacak Prenses Fabia. Örümcek ordum Gandelya'nın senin son durağın olmasını garanti edecektir.
Kazarina! Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Kalk Heos Sabator!
Seni yine görmek çok güzel Nurzak.
Savaşmaya hazır mısın Prenses Fabia?
Hmm.
Yetenek etkin! Yok edici boynuz!
Al bakalım.
Bu yaşlı sersemi bir türlü yok edemedik. Savaş donanımı güç! Lumagrol, onları temelli ortadan kaldıracağız. Ha! Savaş donanımı, yetenek etkin. Varyas Yıldırım donanımı.
Al bakalım.
Ha?
Ah, sen ne yapıyorsun Lumagrol? Bütün destek güçlerimizi silip süpürdün.
Onlar lazım değildi. Tek başına kazanabilirim. Güven bana efendi Kazarina.
Bu ne cüret? Sen kim oluyorsun ki emirlerime karşı geliyorsun Lumagrol? Lumagrol!
Bitirelim bu işi Arnold.
Aklımı okudun.
Ah, pekala, sonra ödeşiriz. Ah, bu sensin.
Arm pençesi.
Çok ilginç. Kazarina'nın kendi Bakuganı ona karşı geldi. Bunu kendi avantajımız haline getirebiliriz.
Hektör yumruğu.
Lumagrov'un göstereceği zaaflara karşı gözümü dört açacağım. Sonra zamanı gelince de saldıracağız.
Arias Yıldırım donanımı.
Savaş kırıcı yumruk.
Aa! Aa!
Gerçekten böyle kör müsün Kazarina? İmparator Barodius'un seni diğer herkesi kullandığı gibi kullandığını bir türlü göremiyor musun? Barodius'un tek amacı kutsal kürenin gücünü tamamen kendisinin kılmak. Ve bunu elde etmek için karşısına çıkan herkesi ezip geçebilir.
Seni ihtiyar! Benimle akıl oyunları oynayabileceğini mi sandın seni sersem hain? Ben diğerleri gibi zayıf karakterli biri değilim. İmparator Barodius harika bir lider. Ah! Söyledikleri yalan olmalı. İmparator bana asla öyle ihanet etmez. İmparator için bu zaferi alacağım ve o da beni kraliçesi yapacak. Ah! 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 Ah!
O nereye gidiyor?
Ah! Burada ne arıyorsun? Hemen söyle. Gandelya'ya zafer getireceğiz Lumagrol.
Gerçek kahramanların kim olduğunu gösterelim Krakix.
O kadar hızlılar ki göremiyorum.
Baş yeteneklerin hiç fena değil Arnold. Ama fark etmez. Yine de seni bir böcek gibi ezeceğim. Aa! Savaş donanımı ikinci seviye. Varyas Yıldırım Oku donanımı. Aa!
Ah! Ah!
Aranot!
Ah!
Biraz titriyorsun sanırım. Belki biraz dinlenmelisin ha. Sonsuza dek.
İşim bitti mi sandın? Aa! Savaş donanımı ikinci seviye. Ekstrem savaş kılıcı.
Vay canına, şuna bak. İkisi de ikinci seviye savaş donanımı kullanıyor. Muhteşem.
Görünüşe göre savaş donanımlarını biraz kıskanıyorsun Mason. <laughs>
Neden diğerleriyle birlikte Nitya'ya gitmedin?
Çok geçmeden gideceğim ama önce seninle beraber halletmemiz gereken bir şey var.
Gerçekten mi? Emirleri yerine getirmeyi ne kadar çabuk öğrenirsen o kadar iyi olur. Yoksa bunu anlamakta güçlük mü çekiyorsun ha?
Sözlerine dikkat etmelisin.
Ah!
Sözlerin sonuçları vardır Kazarina.
Hemen buraya gel. Hemen.
Yetenek etkin.
Hey, ne, neler oluyor?
Bir şey oluyor.
Ha? Ne? İyi de şimdi neredeyiz Kontester?
Bilmiyorum.
Ne dersiniz?
Zihnim çok bulanık. Hatırladığım son şey o cadının laboratuvarında oldum. Kazarina bize bir şey yaptı.
Jesse.
Hey, yoksa bu Ren mi?
Geri geldiğini görmek çok güzel dostum.
Çocuklar, görünüşe göre Kazarina'nın büyüsü bozuldu ha?
Evet, kesinlikle dostum. Sanırım birlikleri toplamanın zamanı geldi artık.
İyi fikir.
Hadi. Bu oldukça şaşırtıcı ha? Görünüşe göre Kazarina'nın gücü o kadar da etkili değilmiş.
Belki de Prenses Fabia ile savaşını kaybetmiştir.
Hey! Yalan söylemeyi sürdürmene hiç gerek yok.
Hı?
Buraya gelmeden önce gemime gidiyordum ki göz ucuyla gördüğüm bir şey dikkatimi çekti. Sen ve Jill konuşuyordunuz. Söylediklerinizin tamamını anlayamadım ama kesinlikle Kazarina'nın isminin geçtiğini duydum. Jill kaybolmadan hemen önceydi.
Savaşçılar saldırınca gemisi hasar gördü. Tamir ettiriyor ve bize siz gidin, ben yetişirim dedi.
Bunu söylediğinde bir şeyler olduğunu anladım. Özellikle de gördüklerimden sonra. Bana kalırsa Kazarina'nın işini bitiren Fabia değil. Hadi Irzel, biliyorsun ben senin yanındayım. Yani bana açılmanda hiç sakınca yok.
Pekala, haklısın. Efendi Jill Kazarina'nın icabına bakmak için geride kaldı. Çünkü ondan bıkmıştı. Çevirdiği tüm gülünç entrikalardan sonra başına gelecekleri kesinlikle hak ediyordu bence.
Kazarina, saklanmanın hiçbir faydası yok. Çık ve benimle yüzleş. Hı? Burada ne olmuş?
Burada neler oluyor?
Üçüncü seviye savaş donanımı etkinleştirildi.
Arias Dukalay'ın donanımı.
Ne? Hayır!
Senin sonun geldi artık.
Ne?
Ekstrem savaş kırıcı. Omnidireksiyonel otomatik savunma sistemi. Hadi!
Bu iyiydi Aranaut. Kazandın.
Bekle biraz Mason. Şuraya bir bak.
Kazarina'ya ne oldu?
Hmm. Efendi Kazarina.
Onu böyle buldum. Maalesef ona yardım etmek için çok geçti.
Ama bunu kim yapabilir ki?
Kesin olarak bilmiyorum ama şüphelendiğim biri var.
Kim olduğunun bir önemi yok. Efendi Kazarina gitti. Ve onu geri getirmek için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu onun kaderiydi. Tıpkı yenilmenin kaderim olduğu gibi Arnold.
Teşekkürler. Bunu söylemen çok asil Lumagrowl. Ama zafer hak ettiğinden o kadar da emin değilim. Turzak'ın Kazarina'yı taşıdığını görüp dikkatin dağılmasa savunma sistemi çalıştıracak zamanım olmayabilirdi.
İşte bu da kaderimin bir parçası.
Bir Bakugan daha ortağını yitirdi. Yas tutacak zaman yok. Hemen Nitia'ya dönmeliyim. Den ve diğerlerinin Barodius karşısında yardıma ihtiyacı var.
Ren bize bütün konularda bilgi ver.
İmparatorun emrinde korkusuzca savaşmış olsak da o bize sırtını çevirmişti.
Yani o sürüngen Barodius'u yenmemize yardım ederiz diyor.
Hmm.
Pekala, ne diyorsun Enright? Tekliflerini kabul edecek misin?
Dürüst olalım. Yardım işimize yarar.
Pekala. Tamam.
Muhteşem. Hadi yapalım şunu, tamam mı? Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Bitirelim şu işi Pyrus Blaze Dragonoid!
Hemen arkandayım Drago. Uzun zamandır bunu bekliyordum.
Beni de unutmayın. Ha evet.
Darkus enerjimin biraz tadına baksınlar.
Jack'le beni hipnotize ettikleri için intikamımı hala alamadım.
Kalk Eos Raptor X.
İşte bu Sid için.
İşte bu hepimiz için.
Birilerinin canı gerçekten çok yanacak.
Bu acıyı üçe katlayacağız.
Kutsal kürenin koruyucusu olan Dragonoid Colossus'la, yani benimle de karşılaşmaları gerekecek.
Biz
Şövalyelerini onlara göstereceğim.
Bunu duydun mu Barodius? Bunu kazanmanın hiçbir yolu yok. Sayımız sizden çok fazla.
Heh, galiba Kuso'nun biraz aklı karışmış. Sence de öyle değil mi Darak?
Sanırım biraz.
Belki yanlışını düzeltmeliyiz.
Kesinlikle.
Yetenek etkin. Foton gladyatörü.
Ciddi misin?
Bunu nasıl yaptı?
Sadece bir atışla.
Bütün saray şövalyelerini yendi bile, iyi mi?
Evrimleşmiş Phantom Darak'ın gücünün seviyesi bu demek.
Yaratıcınla tanışmaya hazır mısın Drago?
Hadi Darak.
Şimdi tüm savaşçılar ve Ren'in altı eski takım arkadaşı Nitia'ya döndüğü için Barodius'la savaşımıza hazırlanmaya başlayabildik. Çetin bir mücadele olacağını iyi biliyorduk ama aslında Phantom Darak'ın gerçek gücü hakkında bir bilgimiz yoktu. Başlar başlamaz ağır yenilgiler aldık. Ne yaparsak yapalım Darak bir adım öndeydi. Neyse ki bir plan bizi kurtardı. Ama bu sır söylemem. Öğrenmek için gelecek bölümü kaçırmayın. Çılgın saldırılar ard arda geldi ve sonunda kimin ayakta kalabildiğine inanamayacaksınız. Görüşürüz.